Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok konuşulan bir oyun hakkında sizlere yardımda bulunmaya çalışacağım elimden geldiğince. Oyunumuz şu. POKEMON GO. Android kullanıyorsanız indirebilirsiniz. App Store'da nasıl olduğunu bilmiyorum. Hemen indirelim. Bu video aslında şey olacak. Nasıl indirilir kısmı olacak. Eğer beğenirseniz, fazla izlenme gelirse, like'lar gelirse oyunu da oynarım. Evet. Şu fobito.com'dan şöyle aşağı inin. Yani yapamadıysanız aşağı inin. Böyle 3 tane şey çıkıyor karşınıza. POKEMON GO ücretli midir? Nasıl yüklenir? Nasıl oynanır? Nedir? Onlara siz bakarsınız. Kafanızda bir sorun oluşursa. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. İndirme işareti. Bu. Bu. Evet. Bastım. Download 58.6 megabyte diyor. Buna basıyoruz. Zaten 58 GB'lık megabaytlık bir oyun. Zarar verebilir diyor. Hiç zarar verdiğini görmedim. İniyor arkadaşlar. İnsin. Ben tekrardan buradayım. Bu arada arkadaşlar bu oyun henüz daha Google Play Store'a gelmedi. Dünyada sadece 2 tane ülkede var. İsterseniz bakalım şöyle. POKEMON GO. Gördüğünüz gibi saçma sapan şeyler çıkıyor. Yani bunlar değil. Evet, inmiş mi? İnmiş. Basıyoruz üstüne. Basalım, evet. Sonraki yükle. Evet, yükleniyor. Biraz biraz uzun sürebilir burası. Hala bekliyorum. Evet. Sonunda geldi. Aç butonuna basıyoruz. Oyunumuz konum kullanarak oynanılıyor. Yani konumdan kastım. Burada yokmuş. Hemen şuradan konumu açalım. Nerede konum şimdi? Heh, konum. Açıkmış zaten.
Google Play'le şöyle bağlanalım. Oyun oynarken sizin de hareket etmeniz gerekiyor. Come back later diyor. Sonra bir daha açıyoruz. Bu sefer olur inşallah. İlk önce karakterimizi seçeceğiz. Erkek mi kadın olduğunu belirleyeceğiz. Evet, hala açılmadı, bekliyorum. Bastım tekrar. Neyse arkadaşlar. Bu kendisi konum bulduğu zaman zaten ayarlıyor. Konum bulduğu zaman oynayabiliyorsunuz. Yani konumunuz daima açık olmak zorunda bu oyunu oynamak istiyorsanız. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.